Yağmurun ölçüyle indirilmesi. Gökten belirli miktarda su indirdik ve o suyu yeryüzüne yerleştirdik. Şüphesiz ki biz onu götürmeye de kadiriz. Mü'minun Suresi 18. Yağmur bize bazen çok sıradan gelir. Oysa arkasında son derece hassas bir denge vardır. Ne fazla ne eksik. Bugün biliyoruz ki atmosferdeki su buharı belirli bir dengeyle yoğunlaşır. Yağmur damlalarının büyüklüğü, düşüş hızı ve miktarı özel bir ölçüye bağlıdır. Eğer yağmur sürekli ve kontrolsüz inseydi, seller yeryüzünü yaşanmaz hale getirirdi. Hiç yağmur yağmasa hayat tamamen sona ererdi. Ayetin özellikle ölçüyle ifadesini kullanması çok dikkat çekicidir. Yağmur rastgele değil, belirli bir düzen, denge ve hesapla indiriliyor. Sonra bu su toprağın altında tutuluyor, kaynaklara, nehirlere, yeraltı sularına dönüşüyor. Yani gökten inen her damla hayatın devamı için ayarlanmış ilahi bir planın parçası.